Yalnız.
Bu Efe Gamer'ın kanalı.
Nereden biliyorsun?
Yalnız sıfır abone yok çünkü gerizekalı değilim o kadar da.
Bir şey diyeceğim. Bu Efe Gamer'ın kanalı.
Belki var.
Nah Efe Gamer'in kanalı sik.
Lan Efe Gamer'ın seti var burada.
Oğlum küfür. Tamam onun sesi var diye onun kanalı mı? Amına koduğumun çocuğu. Sikerim belanı. Beni sinirlendiriyorsunuz boş yere. Oğlum boş yere küfür ettirtiyorsun bana. Yayındayım gel.
Gamer'ın setini yapmışsın bak. Sakal. Ha seni var ya seni.
Yayındayım oğlum hadi.
Ama öyle bir kanal yok ki.
Bize V S atarken yayında mıydın ya?
Ben de daşak mı geçiyorsun sikerim. Evet.
Oğlum geçmiyor. Bak ben de aratsam bana da çıkmaz.
Ha ben burada yokum ama. Laka donuşka. Burada kuzeylerin ismini.
Poyraz bana WhatsApp'tan o kanalın şeyini atsana, merak ettim.
Kanka atamam ya valla buna bu kanala bakması ayrı, çıkması ayrı.
Hadi.
Buradan çıkma yıllarını alır.
Battlefront oynayacağım ama kimseyle değil kardeşim, o yüzden.
Ben
Ha, o zaman hadi siktir git.
Grup şu an benim orospu çocuğum.
Ya kes Kadir.
Bir piçlik oluşmuş. Siktir git diyor gruptan.
Ya bir siktir git.
Grup benim.
Ya ama şu an senin değil grup lideri kim?
Mal. Yalnız gruba bak herhalde.
Metro.
T S C E grubu yazıyor. Boş yapmayın.
Ama grup lideri sen değilsin şu an.
Boş yapma.
Boş yap.
Ya.
Boş yapmayın.
Bir chest'ten roket çıktı amına koyayım.
Ya Metro'ya at desek atacak seni, haberin var değil mi?
Tamam. Açtım.
Kuş amına koyayım.
Şuş. Oğlum Poyraz hayatımı kurtardın. <laughs>
Oğlum ben vuruyorum adama. yirmi altı yirmi altı yirmi altı. Adam vuruyor bana bir, ölüyorum.
Oğlum ben bir roket attım iki kere aldım aniden.
Ha.
Hadi biz.
bizim adamın adı Boz.
Abi illa bana küfür ettirecekler. Yayındayım bak. E, atsana kanka şeye. Annedir. Şu e, Maxi atsana.
Maxi ne lan?
Maxi mi atacaksın?
Ma- hayır Maxi o yayına kanalı at diyorum, mal paylaş diyorum.
Ha.
Dur atarım birazdan. Oğlum kanalın ismi o kadar saçma ki.
Oğlum Almanca hiç bok anlıyor mu?
Ne? Tövbe tövbe ya.
He bu arada diğer hesabımın ismi Sallize, o yüzden. <laughs>
Tövbe yarabbim Allah'ım sen böyle kanal isimlerini nereden buldun ya?
Vurma vurma aynen. Gir dibine roket falan at.
Ben bu adamları alırım ha.
Kartımı al he. Helal Max. Kanka bir şey değil mi? Alırsın sen ikisini de. İkisi de değil de daha doğrusu tek kişi de. Hadi
Tugay çık.
Maxi kanka rush'la bence sen.
Kadir.
Arkana bakmayı düşünüyor musun?
Ne? Ne?
Arkana bakmayı düşünüyor musun?
Ya daha tatlım.
Ne yok kardeşim oynuyorum. Bu nasıl söyle.
Aa, o zaman hadi.
Hadi
Aha da
Kadir ne olur gel ya.
kardeşim yürü işine.
Bu da böyle.
Oy oy oy.
Ne? Mask mı? Ben zaten.
Yardım Maxi.
Evet evet.
Geldim.
Kadir ne olur gel.
Max is time.
Ya evet
Arkaya bak, arkaya bak. Adama rushladı. Hop yetmiş.
motu
Hop helal. dört e,
Can var mı?
Canım beş kalmıştı, ölüyordum.
Geliyor musun?
Gel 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 gel. Al tıkan tıkan tıkan.
flopper var, flopper var.
Oldu.
Tıkan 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 tıkan.
<laughs> Corona time.
Tıkan tıkan tıkan.
Korona korona.
Korona plan.
Ya yürü git oğlum, ben miyim bir tek hedef şu an
Hadi gel Kadir,
Tüm ya
maçta.
daha tatlım.
Ya hayır diyorum gerizekalı. Evet.
Hadi o zaman sesini kapattım şu topun ya. Kanka sence e, bence hiç ona e, Maxi çok kafa gösterme kanka, adam bence birinci sezon. Çıkartıp indirmeyi biliyor çünkü bug'ını.
Ama senin kafana sıkacağım oğlum. Kaç Tugay adam geldi.
Adam geldi.
Kadir sana top dedi birisi.
Bak şunu şöyle kapatıyorsun. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra
Mister
Oğlum beni al.
Bilmiyorum, şu,
Barbe.
böyle bismillah.
şu topu susturdum neden ha, neyse.
Allah'ım sen bizi koru.
Jumpet var.
Allah'ım sen bizi koru.
Jumpet'le beni ben beni kaldır.
Allah'ım Allah'ım sen bizi koru diyorsun. Havada ölüyorsun. Ana bak.
Beni kaldırırsan var ya win.
Beni Tugay beni kaldırsana. Benim lootum efsane.
Oğlum seni kaldırırım zaten.
Benim lootum efsane söyleyeyim şimdi. Ölürsem biteriz.
Dur dur geleceğiz ben.
Geldim.
Kurtardım gibi sana geliyorum zaten.
Öldük biraz ya.
Kanka geldim ben de. Ben de geldim.
Abi benim lootum efsaneydi. Şu şey kurtar. Abi Tugay önüme neden bu koymuyorsun? Orada mal gibi zıplıyorsunuz.
Abi bak.
Pompalıyı al bari ya.
Yok abi bir dakika ben yayını kapatıyorum. Hiç bok göremiyorum ki yayından.